İlk cinsel ilişkide kan gelmezse kadın bakire değildir. Aa, bu da toplumumuzun bir yarası. Efendim, himen dediğimiz yapı aslında kan damarı oluşumu yoktur. Ve bizim toplumumuzda ne yazık ki ilk gece kanaması olmayan kadınlar defalarca hekimlere götürülmüş. İşte kanamadı, bu niye oldu, bu niye oldu diye kötü muameleye maruz kalmışlar. Bazen de evliliklerinin bitmesine neden olmuştur bu durum. Esasında iyi bir ön sevişme yapılmış ise himende kan dolaşımı olmadığı için kanamaması son derece normal, doğal bir durum. Bazı kadınların kızlık zarı yapısı, himenleri o kadar incedir ki yani mümkün değil kanamaz. Hatta bazıları doğumda açılır. O nedenle de biraz daha böyle okumalı, o sağlık okuryazarlığımızı arttırmalı ve bu konudan biraz bilgilenerek birbirimize karşı güven duygusu geliştirmeliyiz. Yoksa kanama bir bekaret simgesi değildir efendim. İlk cinsel ilişkide başarısız olan erkek, erkek değildir. Erkeklerin de garibanların da sırtlarında böyle bir yük, evleniyorlar. Adamcağız karısını mı hazırlasın? Kendini erekte tutmaya mı çalışsın? Kaldırabilecek miyim, kaldıramayacak mıyım korkusu mu yaşasın? Bu denetimsiz boşalmayla yüz yüze mi gelsin? Yani bu korkularla giriyorlar. Otomatik olarak zaten bu sorunlar da yüzü yüzlerine geliyor. Öyle olunca da acele davranıyorlar. Aslında cinsellikte başarı penisin vajinaya girmesi değil. Buna odaklandığımız için toplum olarak mutsuzluk yaşıyoruz. Aslında sevişmenin özü penis vajina birlikteliği değil, ön sevişme. Lütfen penise yüklediğiniz anlamlardan, performans kaygısından, anksiyeteden uzaklaşın. O zaman denetimsiz boşalma sorunundan da kurtulmuş olacaksınız. Sürtünmeyle kızlık zarı bozulur mu? Efendim, kızlık zarı vajinanın girişinde yaklaşık bir buçuk iki santim içeride iç dudakları araladığımızda incecik bir doku katlantısıdır. Sürtünme vulva dışına olduğu için himene bir zarar gelmez. Ondan dolayı da evli çiftler ya da işte evlilik planlayan çiftler, bazen de partnerler sürtünme yoluyla birliktelik yaşadıklarında kızlık zarım bozuldu mu endişesiyle bize gelirler. Ama bu konuda endişe duymalarına gerek yok, bozulmaz. Mastürbasyon ile kızlık zarı bozulabilir. Bu bir cinsel mit ama burada bir açıklamam gereken şey var. Mastürbasyon klitoris başına yapıldığında küçük darbelerle, dokunuşlarla, vibratörlerle, titreşimle, oral seksle gibi eylemlerle yapıldığında himene yani kızlık zarına bir zararı yok. Ama himen vajina girişi içerisinde bulunduğu için bir buçuk iki santim içeride vajina içine herhangi bir cisim sokulması, şişe gibi, işte meyve, bazı meyveleri kullanırlar, sebzeleri kullanırlar, mastürbasyon yapan ve bilmeyen bazı genç kızlar o zaman kızlık zarına zarar verebilirler. Bu konuda lütfen dikkatli olmalarını uyarıyorum. Erkeğin cinsel organı sertleştiğinde kısa süre içinde boşalma sağlanmalıdır. Bu bir cinsel mittir. Penis bazen erekte olur sevişme sırasında, bazen ereksiyonunu kaybeder. İşte o ereksiyonu kaybetme korkusuyla erkekler acele davranır ve kadın yeterince ön sevişme yaşamadan içeriye girmeye çalıştıkları için Hem kadın için ağrılı bir seks deneyimi olur, hem kendileri için maalesef boşalma, işte denetimsiz boşalma, erken boşalmayla yüz yüze gelirler. Ama sevişmeye odaklandıkları zaman, penise çok anlam yüklemedikleri zaman bazen erekte olur, bazen olmaz. Erekte olduğunda penis vajina birlikteliği yaşanabilir.